Bugünün hesabını nasıl vereceksiniz? Bu milletin parasıyla, cebiyle, mutfağıyla oynadığınızın hesabını nasıl vereceksiniz? Ölüm var, ölüm. Ölüm. Bu ayetin tefsirinde bak, يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Alemlerin Rabbi olan o Allah'ın huzuruna getirileceksin. O paraların hesabını vereceksin. Hani milyon dolar milyon dolar açıklıyorsun ya, onun hesabını vereceksin. Haram malın cezası, çok malın hesabı var. Sen hepsini helal mi kazandın bakalım? Biz de içkisiz market diye gittiğimiz marketleri de gördük yani ha. Aman içkisiz bunlar Müslümandır dedik. Gittik hepsine. Memleketin dumanını çıkarttılar. Bir de utanmadan çıktı geçen gün televizyona. Hepimize hakaret etti. Devleti tehdit etti. Bize hakaret etti. Aklınız varsa girmeyin ha o dükkana. Bak açık ilan veriyorum burada. Protesto edin. İşte duruşunuz olsun derken bunu söylüyorum. Gidip adamın camını taşla mı diyorum sana? Girme o dükkana kardeşim, girme. Ben vallahi belki bir senedir girmiyorum o dükkana. Kızdığım için. Utanmaz herife bak ya. Çıkmış beni tehdit ediyor. Devletini tehdit ediyor. Ulan sen bu milletin parasıyla 200'e katladın bütçeni. Bir de gelip bana hakaret mi edeceksin? Dün gördüm ya yolda, gece gelirken gördüm. Nasıl öfkelendim ama. Dur bakalım içinden ne çıkacak kim bilir, o kapağı aç da bak ne kokular gelecek. Nasıl bir operasyon. Ya tamam ilk zam geliyordu. Sen kınıyorduk ama ya dolar yükseliyor, benzin yükseliyor. Kardeşim 6 aydır dolarla benzin yerinde duruyor. Geçen ay 60 lira olan bugün 90 lira yapmışsın. Nasıl bir operasyon çekiyor? Ne biliyor musun yaptıkları? Ben size söyleyeyim. Devletlerinden intikam alıyorlar. Devlet vatandaşını korumak için 2 ayda bir ceza kesiyor bunlara. 3'er milyon, 5'er milyon, 20'şer milyon. O daha zam, makbuzu, memur ceza makbuzunu eline verirken buradan zammı koyuyor. Diyor ki sen bana bunu yaparsan ben de bu vatandaşa bunu yaparım diyor. Bu zalimlik değil mi? Bu terörizm değil mi ya? Gidin mahalle bakkallarınıza gidin ya. Bulun mahalle bakkalları bulun kardeşim ya. Bırakın bu herifleri, şımarmış bunlar. Bir de gelecek beni de devletimi de. PKK devletini tehdit edince kızmıyor musun sen? FETÖ'cüler tehdit edince kızmıyor mu? Bunun ne ayrıcalığı var? Devletini tehdit ediyor. Girmeyin o dükkana. O dükkanların hiçbirine girmeyin. Yeni yerler bulun kendinize. Vatandaşı bu hale getiriyorlar. He, başka marketlerde onlara ayak uydurmayacak ha. Onlar zam yaptı, ben de yapayım, denkleyin yok. Sen bir tık aşağıda kazan. Siz de diğer marketler, aramızda var onlar ha. Diğer marketler, bildiğim var, bilmediğim de varsa söylüyorum. Sürümden kazan ya. Halkını koru, paranı bereketlendir. Erbakan'ın lafını unutma, rahmetlik. Helal olan 3, haram olan 5'ten büyüktür, bereketlidir. Allah bizi, şu vatanı, milleti, şu vatandaşı bu fırsatçılardan, hainlerden korusun. Vallahi hainlik. Dağdaki teröristten bir farkı yok bu işin. Vatandaşın cebine el uzatmış.
Kasten bunu yapmış adamların bu vatana ihanetten başka bir şekilde yargılanmaması lazım. Benim teklifim şu devletime. Ben gittim, doğu illerini geziyorum, birçok yerde kayyum var ha. Esprisi bile oluyor artık yani. Ben gittiğim yere kayyum da gelebilir. Kayyum atayın kardeşim. Parasını almayın bu adamların. Bu şirketlerin başına bir yıllığına kayyum atayın. Hesabı kayyum yapsın, parasını yesin bunlar. Ama hesabı devlet yapsın. Bunlara fırsat vermesin. Bizim devletimiz de çok merhametli ya. Allah bayrağımızı muhafaza eylesin. Vatandaşımızı muhafaza eylesin. Allah bu devleti hainlerden, kafirlerden, münafıklardan muhafaza edip onların bütün oyunlarını başına geçirsin. Halkın cebinden haksız yere kim para alıyorsa hayrını görmesin, ahirette de ona cehennem ateşi olarak geri dönsün. Bugünün hesabını nasıl vereceksiniz?